Kardeş merhaba.
Merhaba abi.
Motorine zam geliyor, hayat pahalılığı var, gençler evlenemiyor.
Evet abi aynen.
Neden, neler söylemek istersiniz?
Vallahi abi söyleyecek bir şey yok. Şartlar belli zaten. Ne yapsak da etsek de milletin bazıları at gözüyle baktığı için bu düzen bozulmuyor abi. Düzen bozulmadığı için de nasıl yönetilirsek işte böyle de idare ediyoruz işte abi yani.
Düzeni yönetenler enflasyon düşüyor filan diyorlar.
Vallahi ben hiç görmüyorum abi.
Hayat pahalılığı yok diyorlar.
Vallahi abi kim diyorsa yalan söylüyor. Vallahi ben markete gidiyoruz. Yani 2000 lira alıyoruz bir bakıyoruz. Hani aldığımız içinde bir şey de yok ya. Yani Allah sabır versin. Allah işsizlere sabır versin.
En büyük paramız 200 lira biliyorsun kardeş.
Evet 200 lira.
200 lirayla ne alabiliyorsun?
Vallahi dün bir sakız alayım dedim. Adam sakız lira 2 TL dedi ya. Bir tane sakıza 2 TL dedi abi. Düşün yani. Yani şu bir 10 kuruş aldığım sakız şu an 2 TL ya.
Demek ki 2 lira 10 kuruş oldu.
Heh. Vallahi abi yani düşün bak 2 TL 10 kuruş yani Allah sabır versin. Ha acıyor muyum? Vallahi acımıyorum. Ben bir şey söyleyeyim abi. Bu Tayyip Erdoğan vallahi en iyisini yapıyor. Niye biliyor musun abi? Abi emekliye zam yok diyor. Adamlar eyvallah diyor. Tamam yapacak bir şey yok abi.
İşçiye.
İşçiye de aynısı. Adam CHP 65 veriyor laf oluyor. Devlet koskoca hükümet 22 lira veriyor laf olmuyor. Yani demek ki bizim insanımız bunu hak ediyor abi. Bunun içine ben de dahil. Ben de oy verdim. Yalan yok. Demek ki hak ediyoruz abi.
Pişman mısın?
Vallahi pişmanım abi. Şu hani bir 10 sene önceki olsaydı pişman değildim ama şimdi pişmanım abi. Eskiden insana borca girerken vallahi ben gözüm şimdi vallahi para harcarken gıdım gıdım harcıyorum abi.
Peki bir şey soracağım kardeş. Kandırıldığını düşünüyor musun?
Vallahi kandırılmadık değil de yani şöyle söyleyeyim sana abi. Kandırılmadık ama bile bile de lades dedik abi. Bu en son seçimde bile bile lades dedik. Hatta millete de özellikle uyardım çoğunu. Dedim hani bu artık bu giderse daha kötü olacağız dedim. Adam bana dedi ki selam verme dedi. Defol git dedi. Ben de iyi tamam o zaman dedim. Yani bence şu an Tayyip Erdoğan en güzelini yapıyor abi. Emekliye de vermesin. Ben Tayyip yerine olursam, Cumhurbaşkanı yerine olursam emekliye de para vermem, işçiye de para vermem.
Vermiyor zaten.
Vermesin. Vallahi en iyisini yapıyor abi. Çünkü bizim milletimiz hak ediyor çünkü. Vallahi hak ediyor abi bizim milletimiz. Vallahi ben olsa 5 kuruş vermem ya. 10 lira, 3 lira abi işine geliyorsa. Bu işte bayram ikramiyesi değil ya. Vallahi onun yerine bayram ikramiyesi de vermem abi. Çünkü bizim milletimiz hak ediyor. Son seçimde millete hep uyardım ben. Abi gelirse daha kötü olacak dedim. Millet bana dedi ki selam, ya 40 yıllık, 10 20 yıllık, 30 yıllık arkadaşım bana selam verme dedi.
Şimdi ne diyor peki o arkadaşın?
Vallahi şimdi benden konuşmak için can atıyor. Bu sefer de ben selam pas vermiyorum abi.
O destekliyor mu hala o?
Halen de destekliyorlar abi.
Neymiş?
O zaman şöyle bir şey mi var acaba? Cellada aşık olmuş bir durum mu var?
Var, o da var. Bir de bu işlerini PKK ondan sonra işte kim kimlerle falan dedi. Milleti kandı. Daha bak gördük kim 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 geldi belli değil.
Şimdi ne oldu?
Ama onu bu sefer de şey diyorlar. Bunu yaparsa Tayyip Erdoğan yaparsa en iyisini yapar. Bilmem ne diyorlar. Biz de doğru söylüyoruz. Cumhurbaşkanımız ne yaparsa doğrusunu söyler. Biz de sonuna kadar destekliyoruz. Tayyip Cumhurbaşkanımızın arkasındayız. Ölene kadar Tayyipçiyim abi bundan sonra. Bizim milletimiz hak ediyor buna. Açık ve net abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evliler de boşanıyor. Evlenmeyi bırak, evliler boşanıyor. Emekliler yılında emeklilerle alay ettiler, ölüme sürüklediler. Aile yılında, bu seneyi de aile yılı ilan ettiler ya, aileler dağıtıp yok edecekler. Durum bu. Evlenememeyi bırak, evliler boşanıyor artık. Maddi imkansızlıklardan dolayı evlilikler de durdu, tamamen durdu. Evliler de kurulu yuvalar da dağılıyor artık.
CHP'li belediyelere biliyorsun kayyum atanıyor. Aynı zamanda işte suç duyurusunda bulunuluyor.
Evet.
Aynı şekilde Melih Gökçek biliyorsunuz Bülent Arınç demişti ya Ankara'yı parsel parsel sattı diye.
Evet.
Savcılar Melih Gökçek hakkında neden soruşturma başlatmıyorlar? Suç duyurusunda bulunulmasına rağmen.
Savcılar hükümetin savcıları olduğu için tabii normaldir. Normaldir. Mesela tüm Yahudiler dünya yüzünde Yahudi'ye köle olmayan millet kalmasını istiyorlar. AKP'de AKP'li olmayan millet kalmasın, AKP'ye muhalefet kalmasın. AKP'ye muhalefet kalmasını istiyorlar. Erbakan Hoca'yı rahmetliyi görevden uzaklaştırdılar. Cem Uzan'ı ülkeden kovdular. Muhsin Yazıcıoğlu öldü. Niye bulunmadı adam? Bulmadılar. Bilerek bulmadılar.
Nereye gidiyor Türkiye?
Muhsin Yazıcıoğlu Türkiye son hızla uçuruma gidiyor. Hükümet yetkilileri uzaya uçuyor, millet uçurumdan aşağı uçuyor.
Ayın sonunu getirebiliyor mu millet?
Nasıl getirsin ayın sonunu ya? Geçinme ücreti 100 bin lira abicim, 14 bin lirayla nasıl ayın sonunu getirecek? 14 bin lira, 100 bin gerektiği yerde 10 bin, 10 bin, 14 bin kaç gün yeter?
Bir şey göstereceğim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bana dön.
Buyur kardeş.
Merhaba.
Merhaba. Bir şey göstereceğim.
Evet. Dur hemen göstereyim. 8 ay önce eşim vefat etti.
Evet.
Karaciğer yetmezliğinden. 4 yaşındaki çocuğum %65 engelli. Bu hükümet bana 3 milyar 700 lira para veriyor. 5 bin lira da set yardımı veriyor. Sabıkalıyım, işe giremiyorum.
Sabıkalısın.
Evet. İş vermiyor kimse.
Sabıkalılar iş vermiyor mu şu anda iktidar?
Sabıkaları iş vermiyorlar. Artı bir şey göstereceğim. Eşim vefat ettiği için eşimin mezarını yaptıramadım. Mezarlıklar Müdürlüğü'ne gittim. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne yazı yazdım.
Evet.
Bugün bana Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden gelen yanıta bakar mısınız?
Ne diyor yanıtta?
Mezarlıklar Müdürlüğü'nden, hükümet yani.
Mezar yeri onarım belgesi alınması ve mezar yerinin yapımı vatandaşa ait olup tarafımızca bunun yapılması hukuken mümkün değildir. Yani şu anda benim eşim 5 yıl içerisinde 3000 TL bulup ben mezar yerini satın alacağım önce. Sonra bu mezar taşını yaptırmam için de en az 40 bin lira para lazım. Ve ben bunu karşılayamadığım için ödeyemiyorum, yani durumum olmadığı için yaptıramıyorum da.
Seni bu ekonomik anlamda zor duruma kim düşürdü kardeş?
Beni bu ekonomik anlamda düşüren AKP hükümetidir. Zamanında 20 seneden beri İsrail'e çalışan bu AKP hükümeti, zamanında Muhsin Yazıcıoğlu'nu öldürenler de bunlardır. Çünkü Muhsin Yazıcıoğlu, bir kere şunu konuşalım. Cumhurbaşkanı, reis karşısında hiçbir rakip istemiyor. İstersen 100 yaşına gelsin, demokrasi ortamında istemiyor.
İmamoğlu'nun da olduğu gibi mi?
Tabii kesinlikle CHP'yi kökten bitirdiler. CHP'nin içinden geçtiler. <clears throat> En son belediye başkanını da öldüren AKP'dir yani. İşte havuza girmiş de elektrik vermişler. Genç insanları öldürüyorlar. İstemiyor rakip. Netanyahu'dan da beter bu adam. Ben daha önce zaten herkes tanıyor beni. Daha önce Cumhurbaşkanı hakaretten ceza aldım. 10 bin lira para cezası ödedim. Korkmuyorum da yani hiçbir şeyden. Çünkü eşimi kaybetmişim, hayatım mahvolmuş, ekonomim bitmiş. Sol ayağımı attığım zaman nereye gideceğini bilmiyorum. Ben bitmişim yani. Beni cezaevine atsan ne olur, atmasan ne olur. Gider 3 ay, 5 ay yatarsın yani.
Kardeş bir de şöyle bir şey var. Gençler hayat pahalılığından evlenemiyorlar.
Evet.
Boşanmalar arttı ve nüfus gittikçe yaşlanıyor.
Evet. Ya boşanmalar nasıl artmasın? Şimdi ben 23 senelik evliyim. Eşim öldükten sonra çocuğuma kendim bakıyorum. 15 milyar kira veriyorum. Şimdi bir düğünü nasıl yapsın bu gençler asgari ücrette? 23-23 alsa 46 yapar. 3 milyon en az bir düğünün masrafı ya. Takısı bilmem nesi, nasıl evlenecek bunlar?
Nikahtan evlensinler.
Bir de şöyle bir trajedi bir olay var. Devlet, hükümet evlilik kredisi verecek şeylere. Gelinle, hani damada evlilik kredisi veriyor ya. Onu da şöyle veriyormuş. Onu da araştırdım ben. Belli bir miktarda paraları olacakmış. Yani 100'er bin lira paraları olacakmış da o paraları bankaya yatıracakmışsın. Devlet sana ondan sonra kredi verecekmiş. Ya zaten paraları olsa kredi vermek için bir komedi yani bu.
Son olarak Türkiye nereye gidiyor kardeş?
Tabii. Vallahi şu anda Türkiye nereye gidiyor biliyor musun? Şu anda Netanyahu'nun, İsrail hükümetinin dünyadaki Orta Doğu projesi gerçekleşiyor. Ve bunun da en büyük çanakçısı Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli. Olay bu.
Eş başkan kim? O BOP eş başkanı.
Tayyip Erdoğan kendisi söyledi. Söylemedi mi? Yani bakın olay şu. Bizim toplumumuz saf. Bu saf toplumda koyun gibi nereye çekersen gider. Bir patatese bir makarnaya oy veren toplumdan hayır gelmez.
Teşekkür ederim.
Bayramdan önce 4'er milyar para verdi emeklilere.
Kurban alabildin mi?
Ya ne kurbanı? Bana et bile gelmedi.
Ha.
Biz kurban olmuşum, anlatıyorum ya. Eşimin mezarını yaptırmak için belediyeye başvuru yaptım, hükümete. Bana çektiği mesajı gösterdim. Eşimin mezarını yaptıramıyorum 30 bin lira ya.
O hükümet değil ama belediye. Senin paran olmadığı için yaptıramıyor.
Ya benim param yok kardeşim. O yok tabii. 15 bin lira kirayı veremiyorum ben.
Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin kardeşim.
Kesinlikle yok.
Size soralım abi.
Neyi soruyorsun?
Hayat pahalılığı var. Gençler evlenemiyorlar hayat pahalılığından.
Çok doğru.
Neler söylemek istersin?
Çok. Vallahi sadaka dağıtıyor millete. Sadakayla kandırmaya çalışıyor. Tayyip'in artık gitmesi lazım. Ekşidi artık.
Abi biliyorsun seçim daha 2 sene oldu yapılalı.
Vallahi olsun, kendine gelince hemen seçim yapıyor. Bize gelince yok. Hemen seçim, yarın seçim.
Ne zaman 3-5 gün sonra mı?
Diyorsun.
Kesinlikle.
Peki ama şimdi siz seçim olmasını istiyorsunuz ama Tayyip Erdoğan diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı seçim zamanında yapılacak.
Olması gerek. O nalıncı keseri gibi kendine yontuyor hep. Onun için işine geldiği zaman erken seçim kararı alıyor ama.
Emekliler geçinebiliyor mu abi sence?
Ne demezsin, sadaka dilenci Ulu Cami'de dileniyorlar. Nerede bedava çay var diye oturuyorlar.
Lokma dağıtılan yerlere gidiyorlar.
Banklarda oturuyorlar.
Lokma dağıtılan yerlere gidiyorlar.
Aynen öyle. Aynen. Aynen söyleyebilirsin. Hepsini eksiksiz yayınlayabilirsin.
Şimdi yaşınız itibariyle bir şey soracağım abi.
Buyurun.
Bugünkü durumu yani böyle geçmişe baktığımız zaman 30 yıl öncesini arıyor musun?
Fellik fellik arıyorum. Yenilik yok ki. Yol yenilik değildir. Üzerinden geçmediğin yol yol değildir. Anladın mı?
Üzerinden geçmediğin köprü de köprü.
Köprü değildir.
Uçmadığın havaalanı.
Sonra yap işte devret modeliyle parasını geri alıyor.
Randevu alabiliyor mu hastanelerden abi?
Randevu 15 gün sonra alıyorum.
15 gün içerisinde ölmezsen.
Ölmezsen. Ha içeride filmler 5 ay sonra çekiliyor, 6 ay sonra, o ayrı bir konu. Yani sağlık sorunu falan çözülmüş değil. Kendilerine çözülmüş. Bize bir şey yok. Emekli bir şey yok.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Ekonomi oldukça bozuk. Vatandaş şeyle sıkıntılı, psikolojisi bozuk. Her şeye zam. Yani vatandaşın cebinden ellerinden geldiği kadar para çekmeye çalışıyorlar. Son zamanlarda bu trafik kuralları mesela yoğun oldukça. Yani cezalar artmış. Yine insan sağlığını düşünerek yaptıkları bir şey değil. İnsanların cebinden parayı nasıl çekeriz hesabını yapıyorlar. Zaten bir şey kalmadı vatandaşta. Olsa verse tamam yani. Yok. Yani her şey oldukça arttı. Fakat gelir düzeyi çok geride kaldı.
Mehmet Şimşek hala ekonomi düzelecek, enflasyon düşecek diyor.
Ya ekonomiyi tamam düzeltecekler. Kasalarını Merkez Bankası'nı da doldurmuş olabilirler ama biz boşaldık yani. Yani vatandaşın şeyi boşaldı, cebi boşaldı yani. Belki ekonomiyi tutmak için Merkez Bankası'nı doldurdu. İlerleyen zamanlarda açacak mı? Ne kadar zaman bunu süreci tutacak?
Yani bu vatandaşın üzerinden sıkı politika nereye kadar gidecek yani? Önümüzü görebilsek hadi tamam dişimizi sıkalım.
Siz önünüzü değil ayın sonunu görebiliyor musunuz?
Hiçbir yeri göremiyoruz. Bugünü göremiyorum yani.
Gençler evlenemiyor.
Gençler evlenemiyor, evlenenler boşalıyor. Oldukça evli insanlarda boşanma durumu çok yaygın. Evlerin içerisinde zaten insanlar karı koca hayatı, aile hayatı kalmadı. Biz bir
Gençlerin evlenememesinin en büyük sebebi ne?
tabii ki yani geçimle ilgili, parasal durum yani maddiyatla ilgili. Yani nereden evleneceksin ki? Bir şey alıp evlerini dizemezler ki. Düğün maliyeti oldukça yüksek yani. Yani bir çocuğa bakamazken işte iki çocuk yap, üç çocuk yap. Yani ülkenin yaş durumu da aynı Avrupa gibi yaşlanmaya başladık. Çocuk yok çünkü.
Nereye gidiyor Türkiye abi?
Türkiye nereye gidiyor? Şimdi şöyle bir şey yani bu hükümetin karşısında alternatif bir şey de yok yani. Siyasi parti de yok yani. İnsanlar yönelecek fakat karşısında üretken bir siyasi parti de yok.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni üretken göremiyor musun?
Göremiyorum çünkü görüyorsun kendi içlerinde dalaşıyorlar zaten yani. Yani bir şey üretemiyorlar. Yani bir politika yapacaksan şu anki hükümeti eleştirecek durumlarla ve karşılığında neler yapabileceklerini de vatandaşın karşısına geliyor. Zaten yıllarca vatandaş boş hikayelerden, boş siyasetten usandı yani. Siyasete bakmıyor bilene yani. Şu anki yani muhalefet parti iyi bir parti çıksa yani güvenilir bir insan çıkıp bir politika, bir parti, güzel bir parti bir politika yapmaya kalksa bunlar hemen elenmeye müsait. Ama karşılarında şu anda muhalefet parti yok yani.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür
Doğru, evlenemiyorum.
Niye?
Ya işte düğün masrafları, işte ev tutmak, kiralar zaten aldı başını gidiyor. İşte bir elbise sordum az önce, zaten kız kardeşim evleniyor. Bir elbiseye 6.000 lira para diyorlar. Bir elbise bir gün giyeceğim yani, bitecek. Her şey ateş pahası. Adayım olsa evlenirdim.
Bu koş.
<laughs> Ama adayım yok, evlenmiyorum o yüzden. Ama bu şartlar altında düğün falan istemezdim.
Kız kardeşiniz evleniyor dediniz ya.
Evet.
Borçları olacak mı?
Kesinlikle olacak.
Kaç sene öderler?
Yani orası da onların çalışmasına bağlı bir şey aslında.
Çalışmasından ziyade aldıkları maaş da önemli.
Kesinlikle, işte onu diyorum ya, yani çalışıp aldıkları paraya göre o borçlar. Şimdi alacakları beyaz eşyadır, işte koltuk takımıdır, yatak odasıdır, cartıdır, curtudur. Dünya kadar para. Onlar bir, bir buçuğu çıkarsınlar gözden.
Gidişat nasıl? Nereye gidiyor Türkiye'nin?
Vallahi gidişat çok kötü gidişat. <laughs> Yani nereye gidiyor göremiyoruz artık.
Ümidin var mı? Düzelir mi?
Düzelemez.
Ne olacak peki o zaman düzelemezse?
Bilmiyorum.
Gemi batıyor mu yani?
Bir şekilde kendimizi rayımızda tutmaya devam edeceğiz.
İyi.
Okuyor musun, çalışıyor musun?
Öyle bakmayın. Ben okumuyorum, çalışmıyorum da şu anlık. Normalde çalışıyordum, işimi bıraktım. Anlaşamıyoruz ücret konusunda.
Maaş konusu.
Diyorum ya.
Evet, anlaşamıyoruz.
Hakkını alamıyorum diyorsun.
Vermiyorlar, alamıyoruz.
Mesela ne istiyorsun da ne veriyorlar?
Yani şimdi bugün bir asgari ücret 700-750 liraya denk geliyor günlük.
Evet.
Geliyorum diyor ki işte 600'e 500'e diyen çok var. Hiçbir şekilde anlaşamıyorum. Ha, çalıştığım yer evet asgari ücretim biraz daha üstüydü. Ama çalışma saatlerim sabah 10 ile akşam 12-1 arasıydı.
Yani tabiri caizse sizi köle gibi kullanıyorlar.
Evet kesinlikle. Hiç boş vaktimiz yoktu yani. Ha, böyle bir oturuyorduk, şey yapıyorduk ama hiç boş vaktimiz olmuyordu.
Ben köleliğe razı değilim diyorsun.
Değilim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sağ ol.